Canlı yayında stupid ass bitch.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Dünya magazini uzunca bir süre meşgul etti. Amerikalı ünlü rapçi Kanye West. E,
Onlar arkadan avlarlar.
Yeah, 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 yeah.
Dile kolay yaşa ya da dile yaşa hayatı. Birçoğu unutmuş gerçekten adabı. Geçemedi mayk birinci aşamayı, tut hadi yakala piyasada başarıyı. Kaybetti nesil yolu ya da bozuk pusulası. Sordun mu sen hiç bana durum nasıl? Eski düzen gelir yaparız fasıl. Yön verir knock out diyemem velhasıl. Anlatmak istediğim düzen iyi huylu. Lakin seçtiniz inadına bok yolu. West olur dünya basınına konu. Bir dakikayla aç Mars'a yolu. Konuşmayı başaramaz First Lady. Gün sayar gramına sus bir dur abi. P R için daha neler money money money. Kez bir Sherlock Holmes sıfır sıfır yedi. Siper alıp kuruyorum cehalete barikat. Hip hop bir organizma geçti mutant. Fuat Ergin liberal ve deftu vizi tank. Esaretin içinde biz tarikat. Yok panika yok manita no dır dır yes marina. Kes budala basmayına. Bu da headshot rap tam kafaya. Akabine dönüş kesiyorum ceza. Dile kolay yaşa ya da dile yaşa hayatı. Birçoğu unutmuş gerçekten adabı. Geçemedi mayk birinci aşamayı, tut hadi yakala piyasada başarıyı. Kaybetti nesil yolu ya da bozuk pusulası. Sordun mu sen hiç bana durum nasıl? Eski düzen gelir yaparız fasıl. Yön verir knock out diyemem velhasıl. Dile kolay yaşa ya da dile yaşa hayatı. Birçoğu unutmuş gerçekten adabı. Geçemedi mayk birinci aşamayı, tut hadi yakala piyasada başarıyı. Kaybetti nesil yolu ya da bozuk pusulası. Sordun mu sen hiç bana durum nasıl? Eski düzen gelir yaparız fasıl. Yön verir knock out diyemem velhasıl.